Merhaba arkadaşlar, ben Taha ve bugün sizlerle birlikte Unturned oynuyoruz arkadaşlar. Unturned'da bugün admin komutlarını göstereceğim size ama şunu söyleyeyim, uzun zamandır ben Unturned'a girmiyorum ama yani bildiğim kadarıyla tüm admin komutlarını size aktaracağım arkadaşlar ama yeni sürümlerle yeni gelen komutları da diğer bir videoyla anlatırım yani veya da başkalarını görürsem veya da bulursam. Öncelikle ilk üç komutumuz admin ile alakalı olacak. Yani admin yapma, admin kaldırma veya adminlerin listesini görme. Şimdi öncelikle @admin yazarsak admin ekleme komutu oluyor bu. Mesela ben kendimi admin yapmak istiyorsam admin Taha yazıyorum ve Taha adlı oyuncu admin oluyor. Yani veya da bu ismi tabi değiştirebilirsiniz. Unadmin yazarsak adminlikten kaldırıyoruz. Mesela unadmin Taha yazarsak Taha adminlikten kaldırılıyor. Taha adlı oyuncu. Onun dışında @admins yazarsak adminleri görüyoruz. Tüm adminleri. Ama şu an ben single player'da oynadığım için ben de o komutlar çalışmıyor. Çünkü zaten oyunda chatleri aktif edersek zaten admin oluyorsunuz otomatik olarak. Ama bu admins komutu bazen çalışmıyor olabilir. Yani ben mesela iki tane server'ım var. Benim birinde kullanıyorum, yapabiliyorum. Diğerinde yapamıyorum. Yani o server'dan server'a değişiyor. Onun dışında ban ekleme veya kaldırma komutumuz var. @ban olarak mesela @ban Taha, yani Taha adlı oyuncu server'dan banlanıyor. Onun dışında @un, pardon yanlıştır. @unban yazarsak ama bunda Steam ID'sini kullanmak zorundayız çünkü yine Taha yazarsak Taha adlı oyuncu zaten oyunda olmadığı için bulamaz, yani oyun bulamaz. Yani o yüzden Steam ID'si lazım burada. Steam kodu artık ne diye geçiyorsa. Onun dışında bans, burada da yine banların listesi gözüküyor. Ama dediğim gibi bu bazı serverlerde çalışmıyor olabilir. Oyuncu atmak için kick komutumuz var. Kick, pardon, kick atıyorum Taha. Taha adlı oyuncu oyundan atılıyor. @kick yazdığımızda şu şekilde. Bu şekilde. Onun dışında gece gündüz zamanını ayarlamanın komutu var bir de. O komutta at mesela night yaparsak, pardon yazamıyorum. Night yaparsak oyun gece oluyor. Ama @day yaparsak oyun sabah oluyor. Yani gündüz.
PvP ve PvE zorluklarını belirlemek. Yani PvE ve PvP zorlukları ne demektir? PvP'de bir oyuncu bir oyuncuya vurduğunda yani can azalır. Yani oyuncular arasında geçerli olan bir şey bu. Ama PvE modunda canımız gitmez. PvP'de dediğim gibi, anlattığım gibi, eğer ben başka bir oyuncuya vurursam o oyuncunun canı gidiyor. Ama PvE modundayken oyuncuya vursam da onun canı gitmiyor. Onun dışında ne var? Mod, aynen. At mod. Bu mod oyunun modunu ayarlıyor. Mesela easy. Sonra ne var? Normal var. Normal değil, normal. Hard var. Zor. Onun dışında bir de gold mod var ama gold mod sadece Unturned'da para verdiyseniz kullanılan bir mod. 10 liraya alınıyor galiba. Onun dışında beyaz listeye oyuncu eklemek veya da oyuncuyu kaldırmak. At permit oluyor bu. At permit Taha mesela. Veya da bu oraya Steam ID'sini yazabilirsiniz. O şimdi aklıma geldi. Steam ID'si de dediğim gibi kodu işte artık nasıl geçiyorsa. Kaldırmak da yine klasik unpermit. Permit, aynen doğru yazdım. Onun dışında permit yazarak, pardon, at permit, of yazamıyorum ya. At permit yazarak da o beyaz listedeki oyuncuları görüyoruz. Onun dışında yine o unpermit yani beyaz listeden kaldırırken yine oyuncunun ID'si lazım bize. Onun dışında tecrübe puanı eklemek veya da aynen kaldırmak yok hatırladığım kadarıyla, değil mi? Aynen, kaldırmak yoktu, sadece tecrübe puanı ekleyebiliyoruz. O da XP oluyor oyuna göre. Buraya yazdığımız komut experience değil mi? Aynen. Bir yere de not aldım bildiğim komutları. Mesela Taha. Bu arada Taha yerine T yazarsak kısaltmadan direkt yine de bize geliyor. Şöyle aynen bakın. Böyle altta da bildirge geliyor zaten. Şu kadar XP kazandınız diye. Server'ın ismini düzenlemek veya şifre eklemek. Server'ın ismi mesela ne olsun? At name free gamer. Mesela şu anki o serverımızın adı free gamer oldu. Veya şifreyi belirlemek için at password.
1 2 3 mesela. Server mesajı veya hoş geldin mesajı. Server mesajı nedir? Let's say. Mesela onun dışında ne yazalım? ASD. Şu an eğer serverda olsaydık chat bölümünde serverdan gelen mesaj olarak yazardı. ASD. Evet, server bize ASD mesajını gönderdi. Şu sol üst köşeden buradan. Welcome, yani oyuna girildiğinde gelen mesaj ise @welcome olarak adlandırılıyor. Mesela buraya hoş geldiniz. Server'a biri girdiğinde hoş geldiniz olarak mesaj atıyor server otomatik olarak. Teleport veya da ışınlanma. Şu an GPS'im olsaydı bir yere ışınlanırdık. Ama yok. Şu an @teleport port Taha, mesela ben diyelim ki Ali'ye ışınlanalım. Ali. Eğer oyunda Ali diye biri olsaydı şu an beni ona ışınlardı. Ama Ali'yi kendime, pardon, de devam ediyoruz. Ali'ye kendime ışınlamak istiyorsam bu sefer de @teleport Ali slash Taha. Aynen. Şu anda Ali diye bir oyuncu olsaydı o da bana ışınlanırdı. Ben şöyle bir şey hatırlıyorum. Yani hatırladığım kadarıyla mesela slash pardon @teleport Taha slash, şuradan bir tane şehir aklımda olsa, bir tane şehir hatırlıyorum da o burada mıydı? Galiba ben bir deneyeyim ya onu. Merak ettim çünkü. Of, yanlış yazdım. @teleport Taha slash Seattle. Aynen, Seattle. Evet. Tamam, bu da işe yarıyormuş. Çünkü benim bir arkadaşım söylemişti bana. Kanka şunu şöyle yaparsan Taha'nın yanında mesela şu anki şehrin adını yazarsan seni o şehre ışınlıyor diye. Evet, Seattle bu şehrin adıydı. Onu hatırlamaya çalıştım. Ya Alberton ya da Seattle diye hatırladım. Seattle'mış zaten. Yani beni Seattle'a ışınladı gördüğünüz gibi. Girişine ışınlıyor genelde. Yani direkt bir binanın ortasına ışınlamıyor. Şu zombiden bir geber sen. Salak. Neyse. Onun dışında İtem spamlamak. İtem spamlama kodu. Az önce de gösterdim zaten. At give Taha. Yani oyuncunun ismi. Slash mesela 4, yani 4 az önceki çağıracağım silah slash ne kadar getireceğim. Mesela 100 tane silah getirsin buraya. Bakın 100 tane silah getiriyor. Böyle give kodu, yani item spamlama kodu bu da. Onun dışında birkaç tane daha, yani oyundaki tüm eşyaların bir kodu var kendine ait. Mesela örnek olarak bir tane göstereyim. 81'de askeri yiyecek olan MRE, o da hem canınızı hem de suyunuzu ve açlığınızı dolduran bir yiyecek. Yani bunun gibi tüm itemların kodunu aşağıda açıklama kısmında bir link verdim. O linke tıklayarak bulabilirsiniz. Onun dışında ne vardı? Çok önemli şey unuttum. Araç spamlamak. En güzel şeylerden biri oyundaki. Şu yolda göstermek istiyorum onu. Oyuna yeni eklenen, yani birkaç sürüm önce eklenen ve çok güzel bir şey olan, pardon give değil, vehicle, vehicle yazıyoruz. Taha yani veya da kısaltması slash 92. Ama mesela T ile başlayan veya da içinde T bulunan başka bir isim varsa oyunda, yani ya size ya da ona gönderir. Yani eğer başka bir T ile başlayan veya da içinde T bulunan bir isim varsa ismin tamamını yazmaya çalışın. Onun dışında arkadaşlar bakıyorum da başka bir komut yani hatırlamıyorum. Notlarımın arasında da bir başka kod yok. Ama dediğim gibi yeni sürümlerde çoğunlukla yeni kodlar da getiriyorlar. Çünkü oyun gelişiyor hala. Yani yeni bir komut eklendiğinde veya da ben yeni bir komut bulduğumda bu bölümün ikincisi gelecektir arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımız zaten yeni. Like atın. Like atarsanız bana destek olmuş olursunuz. Böylelikle kanalımız... Of, ne biçim park ettim ben ya. Neyse. Like atarsanız kanalımız daha da büyür, gelişiriz. Bugünlük bu kadardı. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi başka bir komut bulursam veya da yeni eklenirse ben size haberdar ederim yeni bir videoyla. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.